Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalım değil aslında. Örmani'nin kanalı. Ama konuk açılışçı olarak bugün ben açıyorum videoyu.
Ne yapıyoruz?
Evet.
Neredeyiz?
Ne yapıyoruz?
Çankırı il sınırları içerisindeyiz.
Evet.
Yani
Yaylalara gidiyoruz. Bizim burada Karataş diye bir yer var. Yüksek, büyük, böyle kocaman kayalar, oraya gidiyoruz. Daha ben de hiç gitmedim ama ilk defa.
gerçekten kara mı taş?
Yani.
Abi öyle bir tutuyorsun ki ben yokum yani.
Demirden korksak römorka binmeyiz.
Wow. <laughs> Aldım almış gibi yap bari ya.
Efekte koyacaksın mı elime?
<laughs> Tabii tabii. Meyve koyarım ben oraya. <laughs>
Evet sayın seyirciler, şimdi şuradaki gördüğünüz göçükler sizin için bir şey ifade etmiyor olabilir ama bura eskiden bizim köyün yaylalarıydı. Yani manevi bir değeri var. Duygu yatıyor burada.
Evet.
Barınan bir duygu var yani, böyle fışkıran bir duygu var.
Siz ne görüyorsunuz?
Bak babam şimdi motordan iner inmez direkt yaylaya doğru.
Bak gidiyor. Mola verdik. <laughs> Şaka yapıyor. Bizim yaylalar.
Muratlar ta oradan girmiş. Babam şuradan verdi bize.
Arkadaki taşlar.
Şu. İleride yazıldığı zaman falan.
Şurası. Oo, bir canavar geliyor.
Durum değerlendirmesi alalım.
Yorgun bitkin. Uçmadan motoru çevirmenin heyecanı ve sevinciyle. <laughs>
Şuradan dönmeye çalıştık ya, şu kadarcık yerden.
Şu kadar size tır döner derler şimdi onlar.
<laughs>
Ama motorda başka oluyor.
Tabii tabii. Muavin de önemli tabii. Yön verdim ya.
Tabi iyi yön verdi.
<laughs>
Yönlendirme ve organizasyon çok.
10 numara.
Ama su bomba. Efsane su.
Bir de şurayı göstereyim. Şuraya tırmanacağız. Şimdi buradan böyle küçük bir yer gibi gözükse de biz normalde bak şuradayız. Burada duran biri var. Acaba hangimiz o? Heh, oradaki kimse. Onun oradayız. Oradan oraya tırmanacağız. İşte tam da buraya tırmanacağız. Karataş'a. Michael Jordan'a. Bayağı da yürüdük bak. Şuradan. Hah, tamam geri dönebilirsin. <laughs> Yol üçe ayrılıyor. Seçim sizin.
Çağımı çıkarmanın vakti geldi. Bu tırmanış çok tehlikeli olmaya başladı ha.
<laughs>
Önümüze bir tane canavar atlayabilir.
Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tırmanıyoruz. Karataş'tayız. Zorlu bir yolculuk.
Tırmanılan alan. Şurada değil mi? Gördüm. Bak burada. Tam benim. Kendi nerede acaba? Çıktık şu anda. Zirvedeyiz. Yani biraz daha çıkacağız. Hafif beton dökülmüş ve kare bir çukur var. Şuradaki gibi. Bir de bunun sol tarafında bu direğin, yani sütunun sol tarafında böyle bir çukur var.
İstersen önden sallayayım. Çünkü bunda
<laughs> Çok fazla güneş ve rüzgar yanığı olduğum için Sevinç bilem kapatıyor. Kapat alacağım videoyu. Bir sonraki
videomuzda görüşürüz.
Bye.
Bye bye.